Nurişin Gezi ve Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün akıllı fritözümüzle size bayat ekmeklerimizden pizza yapacağız. Çok güzel oluyor. Kahvaltıya hemen hazır. Önce ekmeklerimizi bir çay bardağı sütle ıslatıyoruz. Sonra kekik, ketçap, salça, sıvı yağ koyduğum karışımla ekmeklerimizin üzerine sürüyoruz. Lezzetini artırsın istiyoruz. Kaşar peynirimizi ektik. Sonra sucuğumuzu, kırmızı biber, yeşil biber, mısır, zeytinlerimizi koyarak ekmeğimizin üzerine doldurduk. Şimdi 180 derece fritözümüzle sadece 3 dakikaya ayarlıyoruz. 3 dakikada pişti. Çok da güzel oldu. Sucuklar pişmiş, kaşarlar erimiş. Yumuşacık sütle ıslattığımız ekmeklerimiz de yumuşacık bir şekilde oldu. Kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Sağ olun.